İsa peygamber aşure gününde doğdu. Yunus aleyhisselam balıktan kurtuldu. Tövbesi kabul edildi Adem peygamberi. Aşure gününde bak neler oldu. Aşure gününde bak neler oldu. Aşureyi pişirip hapur hapur yiyelim. Gördüğümüz herkese güzel selam verelim. Ne de mutlu olduk tüm fakirler doyunca. Orucu da tuttuk iki gün boyunca. Tufan bitti, Nuh peygamber gemiden indi. Musa aleyhisselam denizi deldi. İbrahim peygamber ateşten kurtuldu. Bu müjdeler aşure gününde geldi. Bu müjdeler aşure gününde geldi. Aşureyi pişirip hapur hapur yiyelim. Gördüğümüz herkese güzel selam verelim. Ne de mutlu olduk tüm fakirler doyunca. Orucu da tuttuk iki gün boyunca. Aşureyi pişirip hapur hapur yiyelim. Gördüğümüz herkese güzel selam verelim. Ne de mutlu olduk tüm fakirler doyunca. Orucu da tuttuk iki gün boyunca.